Katılar ağırlıkları nedeniyle, sıvılar ve gazlar hareketleri ve ağırlıkları nedeniyle bulundukları yüzeye bir kuvvet uygularlar. Kuvvetin kaynağı ne olursa olsun, birim yüzeye dik olarak etki eden kuvvete basınç, P. Bütün yüzeye dik olarak etki eden kuvvete de basınç kuvveti, F denir. Çivi, vida ve raptiyelerin başlarının geniş yapılmasının nedenini hiç merak ettiniz mi? Aslında bunların da nedeni basınçtır. Katılar üzerine uygulanan kuvveti aynen iletirler. Bir çiviye çekiçle vurduğunuzda bu kuvvet çivinin ucuna aynen iletilir. Çivinin ucu ne kadar sivri ise oluşan basınç o kadar büyük olur. Bu da çivinin daha rahat çakılmasını sağlar. Katılar uygulanan kuvveti kendi doğrultusunda aynen iletirken basıncı aynen iletmezler. Katılarda basınç genel olarak yüzeyle ters orantılıdır. Bundan yararlanarak kesici ve delici aletler yapılır. Basıncın katılar üzerindeki etkisine bir örnekte piezoelektrik olayı verilebilir. Piezoelektrik, iletken olmayan billurdan yontulmuş bir levhaya belli bir doğrultuda uygulanan bir baskı, çekme ya da sıkıştırma sonunda billur levhanın iki yüzünde ters işaretli yüklerin ortaya çıkmasıyla belirtilen olaydır. Piezoelektrik, radyo vericilerinin frekans kontrollerinde, telefon iletişim uygulamalarındaki dalga filtrelerinde ve sonar cihazlarda kullanılmaktadır. Piezoelektrikle çalışan basküller de bulunmaktadır.